Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir P E S Mobile iki bin yirmi beş videosuyla karşınızdayım. Maça geçmeden önce yukarıdan bir kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü bin abone olduğumda abonelere özel bir çekiliş yapacağım. Hadi gelin yavaştan maçımıza geçelim. Galatasaraylı bir kardeşimiz geldi. Evet abi, başlayalım. Fırla, Allah kahretsin ya. Van Dijk'e çarptı. Güzel abi, rakibi iyi başladı. Hızlı başladı. Alan savunması abi direkt. <clears throat> Tamam abi, out. Çok güzel beyler. Çok iyi başladık. Ben bunu en az iki tane sallarım. Büyük konuşmak gibi olmasın da tabii. Çok güzel. Yani adam, adam iyi saldırıyor abi. Hakikaten Allah var, adam iyi saldırıyor ve ben atakları kesemiyorum. Neyse, şimdilik biraz böyle bir devam edelim. Messi vur şuna ya. Messi yapma şunu ya. Yapma Messi şunu ya. Of of. Oradayken o topu kesseydin, tamam mı? Oradayken o topu kesseydin her şey farklıydı şimdi ya. Vur şuna, vur. Vur. İşte şu oğlum. İşte şu kadar Messi. Bir silkelen kendine gel ya. Ne yapıyorsun aslanım sen ya? Çok güzel. Perfect. Hadi.
Uf, yiyebilirdik var ya. Yiyebilirdik abi. Ama işte o yeni verdikleri ücretsiz şey, ücretsiz o Messi çok kötü. doksan altılık o Messi. Bizdeki daha iyi beyler. Kanka Allah için bug deneme. Tamam mı? Allah için bug deneme. İnsanca oynayın şu oyunu ya. Ver faul, faul, ver. Yani ne be olmasını bekliyorsun? <laughs> Hadi be. Faul. Oo. Çok güzel. Ter Stegen tuttu. Helal lan aslanım. Oo, ara pasa bak Salah. Vur vur vur. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, çok kötü oynadım ya. Keşke yukarı çekseydim Messi'yi ya.
The goal scorer for Galatasaray.
Neyse ilk yarı bitti. Orada aşıttırmayı çok geç attım ya. Aşıttırmayı bir tık daha erkenden atsaydım hiçbir şey olmazlar ya.
Of. Yani böyle bir şey yok yani. Tamam hani ara pas attık da yanındaki adamın da ayağını vurmazsın ya, ama böyle yapar. Hadi, hadi köyüne. Hadi köyüne kankam. O bir kere olur. O bir kere olur kral. Hadi köyüne. Ya hadi köyüne. Yürü. Yürü kankam, o bir kere olur.
Attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Hadi bir kere daha. Hadi bir kere daha kanka. Ne oldu? Demek ki neymiş? Kaleciyi açmaman gerekiyormuş. Bak görüyor musun? Üst üste aynı hatayı iki kere yaptın. Oo güzeldi. Romario yine iyi çıkardı. Romario yine kalçadan şutu iyi çıkardı abi. Güzel. Messi sen vurma be kankam. Sen bize lazımsın. Senin yerine Bellingham vursun. Oğlum Mbappe'yi tut. Mbappe'yi tut. <laughs> Allah belanı vermesin. Oo Rudiger. Bir babadır bizim için. Nice, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika abi, harika. Tamam. Ver sen de kafayla. Tamam. Gözüm çok kötü yanıyor. <laughs> Uf, kankam be. Maalesef kaybettin ya. Kaybettin be kral Çorum Spor'a karşı.
Oo güzel. Uf. Ter Stegen'i görüyor musun be? Makine makine. Ah. Gözüme ne oldu ya? Oo Salah. Nice.
There will be five minutes added time.
Kardeşim sana goodbye. Sana goodbye. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi Galatasaray karşısında Çorum Spor öne geçmeyi başardı. Bir videonun daha sonuna gelmiş noktayız dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this.